Şekilde iki çember ve bunlara teğet olan AC ile BD doğruları verilmiş. Arkadaşlar şekil bize hangi kuralı andırıyor? Hatırlayalım hemen. Çemberimize şöyle teğet iki doğru çizdim ve bir noktada kesiştirdim. Alfa dediğimde şu gördüğü yayın ölçüsü ne oluyordu? 180 eksi alfa. Dolayısıyla hemen şeklimizi tamamlıyoruz. Şimdi A, B, H noktalarına bakalım. O noktası merkez. Büyük çemberde merkez açı 130. Buyurun gördüğü yay 130 derece. Dolayısıyla buradaki açımız kaç derece olur? Bunun bütünleri nedir? 50 derece. Şimdi küçük çembere bakalım. Yeşil ile nokta koyuyorum arkadaşlar. 50 derece ise şuradaki yayın ölçüsü nedir? 130 derece. Dolayısıyla şu arka taraftaki yayımıza kaç derece kaldı? Gençler 230. Gördüğünüz gibi küçük çemberde alfa çevre açı. Dolayısıyla 230 bölü 2'den 115. Şekilde O merkezli yarım çemberimizde OB yarıçap. OC'yi çizdiğimiz takdirde OC de yarıçap olacağından ikizkenar bir üçgen elde ediyoruz. B açısı alfa ise C açımızda ne olacak? Alfa olacak arkadaşlar. Şimdi küçük yarım çembere bakalım. OM'yi çizdiğimizde küçük yarım çember için yarıçap. CM de aynı şekilde küçük çember için yarıçap olduğundan burası da alfa olur.
Alfa alfa 2 alfa. Biz küçük yarım çember için M'den O'ya yani teğete çektik. Merkezden teğete dik gelir arkadaşlar. Dolayısıyla yeşil nokta koyduğum üçgene bakın. 3 alfa 90 ise alfa nedir? 30. Arkadaşlar şekilde yarım çember ile dikdörtgen bize verilmiş. A ile F'yi birleştiriyorum. AFB açısı 90 derece olur. Neden? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. İfademizde bolca dik üçgenler oluştu. Dolayısıyla açı takibi yapıyoruz. Açıları MN ve 90 olan dik üçgenler elde ettik. Bunların en büyüğü Denizli, Adana, Bursa üçgeni. Denizli, Adana, Bursa üçgenine dikkatli baktığımızda dik kenarları arasında 1'e 2 oranı var. Dolayısıyla diğer dik üçgenlerde de arkadaşlar dik kenarlar arasında yine 1'e 2 oranı oluşur. Böylece AF'ye T dediğimizde FB yani Fenerbahçe 2T olur. Dolayısıyla burada T, burada T'dir. Bakın burada T, T, A, F, E üçgeninde ikizkenar dik üçgen elde ettik. Dolayısıyla bu 45 derecedir. Böylece alfaya ne kalır? 135. Arkadaşlar şekilde verilen yarım çemberde EC kirişinin tam orta noktası olan D'ye merkezden O'dan geldiğimiz için EDO açısı 90 derece olur. Dolayısıyla biz burada ikiz kenar dik üçgen elde etmiş oluruz. OE'nin BD'ye paralel olduğunu biliyorum. Z kuralından ODB açısı da 45 derece olur. Böylece şuraya da yine 45 kalır. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. OC'yi birleştirdik. Arkadaşlar Denizli, Ordu, Ceyhan üçgenine bakıyorum. İkizkenar bir üçgen. Açıortay geldi. 90 derece olur. Ve bunlar eşit olur. Yeşil ile çizdiğim OC çemberimizin yarıçapı.
OB yine çemberimizin arkadaşlar yarıçapı. Şimdi Bursa Ceyhan'ı birleştirelim. Ceyhan, Ordu, Bursa üçgenine bakalım. Bursa'dan dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Demek ki şunlar da eşit. Böylece gençler O, B, C ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Dolayısıyla alfa ne olur? 30 derece olur. Arkadaşlar şekildeki yarım çemberde AEB açısı 90 derecedir. Çünkü çapı gören çevre açı 90 derece olur. Dolayısıyla Adana, Edirne, Bursa üçgeni ikizkenar dik üçgen oldu. E'den dik indirdiğimizde ikizkenar dik üçgende ortalayacağından dolayı biz merkez elde etmiş oluyoruz. Ve bize DC ile AB'nin paralel olduğunu vermiş. Dolayısıyla DC'yi uzattığımızda arkadaşlar Edirne Denizli ile Denizli Bursa'nın eşitliğinden şunları eşit buluruz. Uzunluk olarak 1 yazalım. Dolayısıyla yarıçapımız ne oldu? 2. Şimdi son hamle olarak OC'yi birleştirelim. Gördüğünüz gibi OB 2 ise OC'de ne olacak? Yarıçaptan 2 olacak. Böylece mavi nokta koyduğum üçgene bakarsanız arkadaşlar dik kenar 1 birim, hipotenüs 2 birim. Böylece 30 60 90 üçgenini elde etmiş olduk. Burası ne oldu? 60. Buraya ne kaldı? 30. Merkez açı 30 ise gördüğü yay 30'dur. Bu 30'u gören çevre açı neresi? Alfa. Dolayısıyla 2 alfa eşit 30'dan alfa ne gelir? 15 derece. Arkadaşlar verilen şekilde FBCE dörtgenine bakalım. FBCE dörtgeninde 2 90 aynı yeri gördüğünden biz burada çevrel çemberimizi çizebiliriz.
Ayrıca bize soruda ABD açısının 50 derece olduğu verilmiş. Hemen yazıyoruz. Bakın burası 50 derece. FBC üçgenine bakarsak dik üçgen. Dolayısıyla B açısı 50 ise C açısına ne kalır? 40 derece kalır. Şimdi bu C'deki 40 derecenin çemberde gördüğü yay neresi arkadaşlar? BF yayı. Bu BF yayını gören başka bir çevre açı var mı? Var. E açısı. O zaman burası da 40 derece. Şimdi mavi nokta koyduğum BED üçgenine bakalım. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan dolayı 15 ile gördüğünüz gibi 25'i toplarsam 40 yapar. Peki bu 25'in gördüğü yay neresi arkadaşlar? EC yayı. 25 ise gördüğünüz gibi burası da 25. Böylece arkadaşlar 25, 40, 65, küçük dik üçgende 90, 65, buraya da yine 25 kalır. Dolayısıyla bizim A, B, C üçgenimiz nasıl oluştu? C açısı 40 artı 25'ten 65. B açımız zaten sorunun en başında 50 olarak verilmişti. Böylece arkadaşlar alfaya ne kalır? 65 derece kalır. Arkadaşlar şeklimizde ABCD karesi ile bu karenin çevrel çemberi verilmiş. Karemizde köşegenleri çiziyoruz. AC köşegeni ile BD köşegenini çizdim. Bunların dik kesiştiğini zaten biliyoruz arkadaşlar. Kare için bakın K noktası kenarın orta noktası. F de kenarın orta noktası. Dolayısıyla bu FK AC'ye paralel olmuş olacak. Yani ben bu uzunluğa bir birim dersem burası da bir birim. Burası da ne olacak arkadaşlar? 2 birim. Şimdi köşegenlerin merkezi ile E noktasını birleştirdiğimizde yeşil ile çizdiğim doğru parçası çember için ne olacak? Yarıçap olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu da yarıçap olduğundan 2 birim. Bunun 90 olduğunda paralellikten biliyorum. Böylece mavi nokta koyduğum şu üçgene bakarsam ne elde etmiş oldum? 30 60 90 üçgeni. Şurası 30 derece. Burası 60. Buraya ne kalır? 30. Arkadaşlar bu üçgen 2 2 ikizkenar üçgen olduğundan tepe açı 30 ise tabandaki açılar 75 75 olur. Böylece bize sorduğu alfa ne oldu? 75 artı 30'dan 105 derecedir. Arkadaşlar, Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli dörtgeninde A açısındaki açıortay dikkatimizi çekiyor. Dolayısıyla C'nin olduğu yerdeki 45 dereceyi 20'ye 25 olacak şekilde iki parçaya ayırıyoruz. Böylece Adana, Trabzon, Ceyhan, Denizli dörtgeni bir deltoid olur. Trabzon'la Denizli'yi birleştirdim. Deltoid'de köşegenler dik kesişir. Dolayısıyla yeşil nokta koyduğum dik üçgene bakalım. 90, 20. Böylece bakın tepe açımız ne oldu? 70. Şimdi de mavi nokta koyduğum Adana, Ceyhan, Trabzon üçgenine bakalım. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan dolayı burada da 45 dereceyi elde ettik. Şimdi Trabzon, Bursa, Ceyhan üçgenine bakalım. 45, 25, 70. Böylece bu açının tamamına ne kaldı arkadaşlar? 110. Şimdi biz Denizli'yi 70, Bursa'yı da 110 bulduk. Dolayısıyla Denizli, Trabzon, Bursa, Ceyhan dörtgeni bir kirişler dörtgeni oldu. Çünkü karşılıklı açılar toplamı 180 derece. Arkadaşlar, alfanın gördüğü yay neresi? TD yayı. Aynı zamanda bu yayı gören açı neresi? Bakın 40 derece. Dolayısıyla alfa 40 derece bulunur.